Herkese merhaba. Teste gidiyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Bakalım ne olacak. Görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün de bir hikayeyle karşınızdayız. Hikaye değil aslında, bir gerçek. <laughs> Korona testine gidiyoruz şu an. Yani çok normal bir şey tabii artık günümüzde korona testine gitmek böyle çok enteresan bir durum değil. Ama hani burada nasıl oluyor bu iş? Ne yapılıyor, ne ediliyor? Bunu böyle biraz gösterme adına. Olayın benimle alakası yok. Şu an beni çekmekte olan eşim korona testine gidiyor. Ben de geçtiğimiz Perşembe günü oldum. Yine bir risk vardı. Şükür negatif çıktı. Şimdi de eşime dün akşam bir mesaj geldi. Sanırım beraber olduğu işte bir arkadaşı koronavirüs olmuş, pozitif olmuş. Hemen burada zaten sistem Türkiye'de de öyledir zaten. Hemen bir ağ şeklinde böyle herkes haberdar oluyor bu meseleden ve en son artık kimlerle diyaloğa geçtiyse, temasa geçtiyse bunların hepsi tek tek aranıp hemen test olmaları ya karantinaya girmeleri isteniyor. Burada da öyle işte. Dün gece bize haber geldi. Biz hemen randevu aldık. İşte şimdi test yaptıracağız. Bilmiyorum Türkiye'de nasıl yapılıyor, nasıl işliyor bu sistem ama ben şimdi size göstereceğim. Burada gayet konforlu. Şimdi biz arabamızdan hiç inmeden direkt sağlık görevlileri gelecek ve bizim testimizi yapacaklar. Daha doğrusu eşimin testini. Ben de yeni işimden geldim. Hemen eşimi aldım arkadaşlar. Biraz böyle hafif bir yorgunluk var. Bazen soruyorlar ya işte çok şey duruyorsun, böyle yorgun, mutsuz falan duruyorsun şeklinde. Yani tabii insanız. Mutsuz olduğumuz anlarda olmuyor değil. Tam da onu böyle özellikle konuşma şeklindeki videoları çekerken o şeyler denk gelebiliyor. Hani ciddi bir problemimiz yok ama hani yorgunluk oluyor tabii. Hayat yoruyor bazen bizi. Herkesi yorduğu gibi beni de yoruyor, bizi de yoruyor değil mi? Evet, istersen şöyle şu tarafa doğru çek. Bakın arkadaşlar, şu araba var ya mesela, o korona testini olmuş çıkıyor. Şimdi biz de o tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım çok sıra var mı? Aa, çok sıra yok.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada bakın. Bakın araçlar sıraya girmiş. Şimdi biz de şöyle çok da belli etmeyelim <laughs> vaziyeti. <laughs> Şurada arkadaşlar sağlık görevlisi geliyor. Şimdi içeride oturuyor bakın. O geliyor. İşini yapıyor. Ondan sonra da birkaç gün içerisinde çıkacak tahliliniz diyor. Çocuk niye indi? Yalnız iş değişmiş ya. Ben geldiğimde arabadan hiç inmiyorduk. Şimdi dışarı davet ettiler. Olmadı bu şimdi yani, çok hiç konforlu değil yani. Evet. Ya bu işler biter inşallah kısa zamanda.
Hocam ne soruyorlar? Navn mı?
Hı? Şu buruna sokunca çok sıkıntı oluyor ya. Bu hiç hoş değil. <laughs> Evet, cevap iki güne falan gelir dedi. <laughs> Kom igjen. Hadi.
Tuğda gel.
Ay.
Çekti mi beni?
Evet.
Ay burun çok fena, hapşırdım.
Evet arkadaşlar bitti.
Ya bitti yani ya ağızdan sıkıntı olmuyor da pek.
Hı.
Burun biraz şey, ne denir? Kaşındı. <laughs> Kadının yüzüne hapşırdım.
<laughs> Ya <laughs> neyse. Şunu tut da ben.
Neyse bununla geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
İnşallah negatif olur.
İnşallah.
Yalnız biz yaptırırken arabadan kimse inmiyordu. Sen de gördün ya, benle beraber gelmiştik.
Aha, ya.
Daha doğrusu ben yürüyerek geldim yani eşimle.
Sıra çoktu ama.
İnsanlar araçlarıyla gelmiş. Biz de bugün dedik yani biraz biz de bu konforu yaşayalım ama yaşayamadık.
Hmm.
<laughs> Eşim inmek zorunda kaldı yani, çağırdılar. Bilmiyorum. Bazen kurallar.
Değişiyor böyle. Evet arkadaşlar, çocuk geçiyor.
Aynen.
Mecburen yayalar öncelikli. Bunu da burada yaşamış olduk şu an, güzel oldu. Buradan bir yaya geçiyorken veya bisiklet geçiyorken isterseniz 3 dakika 5 dakika boyunca oradan insanlar geçsin, sen orada bekleyeceksin mecbur. Çok güzel bir şey tabii. İnsana saygı odaklı bir kural. Yayalar öncelikli yani. Yaya her zaman öncelikli burada. Ondan sonra bisikletli. Ondan sonra öyle gidiyor. Merhaba arkadaşlar. Ben böyle videonun arasına böyle şöyle bir girdim. Burada küçük bir bilgi paylaşmak için. Onu unutmuşum video çekerken. Bugün günlerden pazartesi. Dün ve evvelsi gün, yani hafta sonu arkadaşlar, burada 18 kişi koronaya yakalandı. Yani korona testi pozitif çıktı. Yani 14 bin nüfuslu bir yerde bu ciddi bir rakam. O yüzden hemen bir sabah şey geldi. Telefonumuza mesaj geldi. Belediye hemen bir karar almış. Şimdi Perşembe günü bizim bayramımız malum. Ramazan bayramı. Onların da bir bayramı var arkadaşlar. Aynı gün. Dolayısıyla diyor ki bayramı kutlamak için diyor en fazla diyor 5 tane misafir diyor hani alabilirsiniz diyor aynı anda diyor. Eğer bunun üzerine çıktığınızı fark edersek, tespit edersek diyor 20.000 kron ceza keseceğiz diyor. İşte malum korona sayısı çok fazla arttı son günlerde. Bunu çözmemiz lazım şeklinde bir önlem aldılar. Biz de ne yapacağız bilmiyoruz. Yani burada birkaç aile varız bu şehirde, Türk aile. Plan yapıyoruz ama tabii hepimiz aynı anda bir araya geldiğimiz zaman sıkıntı oluyor. Dolayısıyla dışarıda mı buluşalım, ne yapalım, ne edelim bir plan peşindeyiz. En azından hani bayrama benzer bir şey olsun istiyoruz tabii ki. Yani tabii ki Türkiye'deki gibi olmuyor maalesef burada. O bayramları yaşamamız çok zor burada ama en azından ona benzer bir şey olsun. Bir araya gelelim, yiyelim, içelim, muhabbet edelim şeklinde. Bakalım. Görüşürüz. Evet. Korona testimizi olduk. Çok heyecanlı bir videoydu. <laughs> Tabii ki inşallah negatif, beklentimiz o yönde. Bir sıkıntı olmadan böylece geçmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.